Ağlıyor ki kar yağar ince ince, gül açar yaz gelince. İnsan bir hoş oluyor sevdasını görünce.
Bak gel, ateş yanmış, gel Göktürk. Çok güzel bak, aa, kardeş ne yapıyor, gel. Gel bak böyle yapıyoruz, kış kış. Sen de yap.
Naylon attık içine de parmağın değdi de anlamadım.
Gel sen de dokun, bak başladı karlar. Bak kardeş ne yapıyor. Bak gel elini de bak biz yapalım, gel böyle. Gel. Gel. Gel Göktürk. Bak böyle yapıyorsun. Dur şöyle çek. Bak gel elini de. Bak iz yapalım burada. Bak şimdi. Bak gel. Tel. Wow. Sen de bas. Bas Göktürk. Wow. Evet, yılın ilk karıyla tanıştık değerli takipçiler. Burası Kartepe, gerçekten muhteşem bir ortam. Burada ateş yakmışlar. Şöyle gel Göktürk, ısınsana sen bir. Wow, dön bana bakayım. Burada ısıtsana ellerini. Bak böyle yapıyorsun. Bak böyle yapalım. Kay, uzat. Oo, Göktürk ısınıyoruz değil mi? Çok güzel. Ne yandı? Ateş var burada. Gidelim mi? Kardan adam var orada. Gel kardan adama gidelim. Kardan adam var. Tut elimi. Evet, gerçekten doğasıyla iç içe muhteşem bir yer. Şöyle bir göstereyim yılın ilk karı. Burası e, Kocaeli Kartepe. Şöyle kartopu. Gel, gel bakalım. Gel. Gel şu kardan adama gidelim. Gel bak orada, elimi tut. Bak orada kardan adam. Gel. Gel hadi. Kucağıma gel.
Ne?
Bak kocaman.
Ben üç tane nane.
Sen düşüyor musun? Düşmezsin. Şu kenardan geç. Ay çok soğuk, koş Göktürk. Bir merhaba de. Dön bakayım. Merhaba de bakayım.
Ya.
Kar yağmış buraya de. Babaannemle biz ne yapıyoruz? Kardan adam yapacağız. Gel. Gel hadi, gel hadi, gel. Gel gel.
Hayır,
Gel. Ne oldu? Gel, araba geliyor. Gel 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 gel. Gel. Var mı ayakkabılarım? Seninkileri giyeceğim.
Gel. Bak burada ne var? Bak bak adam var gel. Baksana baksana bir. Bak. Bir sürü kardan adam var gel. Gel kucağıma. Yürü. Hadi çık şuradan çıkıyorsun. Hadi ben tutuyorum seni korkma. Korkma. Bak bas bas. Bu bu.
Neyim üşüdü?
Elini değme. Elini üşüdüyse değme. Dur. Şuraya dikil fotoğrafını çekeyim. Hadi dikil. Bak iki tane. Çabuk sokar mısın? Al bunu. Al bunu. Koy burasını. Tut. Yapamadın mı? Gel. Gelme gelme. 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 Kara gömüleceksin gelme. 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 <laughs> Geliyor musun?
Hayır.
Wow.
Ne düştü?
Göktürk geliyor. Ağaçtan kar düştü. Gel. Wow, Göktürk çok güçlü. Dur fotoğrafını çekeyim. Burada beklesen. Bana bak bu tarafta. Çık. At bana. At. Elini üşüsün at. Böyle yapıyorsun bak.
Ama niye üşüdü?
Üşüsün bir şey olmaz. Kar bu. Al bir tane. Yarın eldiven giydir getiririm. At bana. Atamadın mı? Üşüdü mü elin? Wow, kar topu yaptı. Gel şimdi. Gel. Kardan adam, kardan adam.
Ya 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 diyor.
Orada ne var? Ne var? Kar yağıyor gel. Gel gidelim. Baksana bunun gözü var, kulağı da var. Kardan adam yaptık Göktürk'le. Hadi gel. Evet. Değerli takipçiler.
Ne? Düştü.
هنيك هنيك هنا هنيك كده حركة صح صح.
Düştüm. Tam kızak kayma yeri vallahi.